Herkese merhaba. Bugün haritada görmüş olduğunuz N işaretine gitmeye çalışacağız. Daha doğrusu gideceğiz. Ama bunu uçakla veya botla değil, bir komut yardımıyla, ışınlanma yardımıyla, yani trainer'la o noktaya kendimizi ışınlayacağız. Elimde bir koordinat var. N noktasının koordinatı. Şimdi o kodu yazacağım ve N noktasının tam içine ışınlanmış olacağız. Hazırsanız kodu yazıyorum. İlk olarak bir trainer, trainer'ımı açıyorum. Daha sonra teleport menüsünü açıyorum. Buraya şimdi bir kod yazacağım. Kodu yazıyorum. Ve şu an kodu yazdım. Teleport to coordinate dediğim anda N noktasının içine ışınlanmış olacağız. Hazırsanız basıyorum. üç, iki, bir ve bastım. Bakalım nasıl bir yer. Şu an gördüğünüz gibi N noktasının tam ortasındayım. Harita göstergesi, sağlık barı, her şey bir garip oldu şu an. Oyun bir değişik oldu. Bembeyaz bir yere geldik bildiğiniz, yani inanılmaz bir yerdeyiz şu an. Şöyle garip garip bir görüntü oluşuyor. C J'yi gördüm orada bir. Şöyle hareket etmeye çalışıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Bir dakika, E S C'ye bassam şu an E S C'de bir sorun göremiyorum diyecektim. Evet, E S C'yi rahatlıkla kullanabiliyordum ama tıkladığım anda bir şey oldu E S C ekranına. Bir dakika. Oyun şu an E S C menüsündeyken kendi kendine bir şey oldu. Bunu nasıl düzelteceğiz peki? Şöyle Start New Game desem. Evet, bunda bir sıkıntı yok. Resume desem. Evet, resume dediğimiz anda böyle bir görüntü oluyor. Yeni oyun desem, kayıtlı oyundan şöyle bir devam etsek. Her şey düzeliyor mu? Evet, şu an hiçbir sıkıntı yok. Demek ki oyun bozulmuyor, bir şey olmuyor. Yeni kayıtlı oyun açtığımızda herhangi bir sorun olmadan devam edebiliyoruz. N noktasına gidersek işte bunlar oluyor. Daha önceden hiç gitmiş miydiniz veya gitmeye çalışmış mıydınız? Bunu yoruma yazarsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.